İspanya'da İslam'ın en son düşen kalesi Granada, Endülüs'teki adıyla Granada'dan herkese selamlar. Arkamda görmüş olduğunuz yapı Granada Katedrali. Bu yapının yerinde İslam Devleti döneminde Granada Ulu Camii bulunmaktaymış. Fakat Isabel ve kocası Ferdinando Granada'yı ele geçirdikten sonra caminin tamamını yok ediyorlar ve yerine kendilerine özgü yeni bir katedral inşa ediyorlar. Şapelin içerisinde bizim tarihte Pasaklı Isabella olarak bildiğimiz, Müslümanlar Avrupa'dan silinene kadar yıkanmayacağım diyen Isabel'in mezarı bulunmaktadır. Arkamda Vela galibe illallah. Sarayın her yerinde vela galibe illallah yazıyor. Galip olan yalnızca Allah'tır. Endülüs Emevi Devleti yıkıldıktan sonra burada Beylikler dönemi başlıyor. Her şehir kendi beylik ülkesini kuruyor. Tıpkı Anadolu'da yaşanan beylikler dönemi gibi. Beylik dönemi sürerken Nasriler bir başka Müslüman beyliğiyle bir araya gelip birbirlerine destek verip Hristiyanlara karşı uzun zamandır kaybettikleri savaşlar sonucunda bir savaşı kazanıyorlar. Bu zaferi elde ettikten sonra Müslüman hükümdar şehre girerken Muzaffer Kumandan, Muzaffer Komutan nidalarıyla halk tarafından şehirde karşılanıyor. Ve bunun üzerine Nasrilerin Müslüman hükümdarı atın üzerinde Vela galibe illallah, yani galip olan yalnızca Allah'tır diyor. Ve bu söz üzerine bu zaferden sonra bu zaferin nişanesi olarak Elhamra Saray Kompleksinin içerisinde bir Nasri Sarayı inşa ediliyor ve sarayın her yerine işlemelerle Vela galibe illallah yazıları yazılıyor. Yani çünkü arkamda gördüğünüz işlemelerin tamamında Vela galibe illallah yazıyor ve günümüzde bu saray o kadar değerli ki saraya girerken 4 yerde biletinizi ve kimliğinizi göstererek geçmek zorundasınız ve saray içerisinde de çok fazla kontrol var. Vela galibe illallah yazılarını Hristiyan, Katolik İspanyollar gözleri gibi koruyorlar. Sarayın her yerinde duvarlar işlemelerle dolu. Boşluk yok neredeyse. Ve her yerde Vela galibe illallah, la ilahe illallah yazıları yazıyor. İslam sanatının zirve noktalarından birisi Nasri Sarayları, Endülüs, evet, İslam Devleti. Bu Nasri Sarayı aslında bize şunu anlatıyor. Yaptığımız işi o kadar düzgün, o kadar kaliteli ve sanata uygun yapmalıyız ki tıpkı Endülüs döneminde olduğu gibi üzerinden yüzyıllar geçse de bize en büyük düşmanlık eden insanlar bunu gözleri gibi korumalılar. Tıpkı burada olduğu gibi Kur'an ayetlerini ve la galibe illallah yazılarını Katolik Hristiyanlar gözleri gibi koruyorlar.
Arkamda görmüş olduğunuz Aslanlı Çeşme'de 12 tane aslan var ve ilk inşa edildiğinde bu çeşmedeki aslanların ağzından her birinden saat kaçsa o saatte su akıyormuş. Daha sonra hepsinden su akıtmaya başlamışlar günümüzde. Fakat bugün hiçbirinden su akmıyor. Sırtımda sırt çantası var diye 3 defa ihtar yedim. Önüne al çantayı diyorlar ama çanta ağır, önüme alamıyorum. Artık tamam deyip geçiştiriyorum. Yani sırt çantası yanlışlıkla şu işlemelere, şu yazılara, süslemelere değecek diye akılları gidiyor adamlar. El-Hamra Sarayı'ndan Granada şehrine doğru baktığımızda karşımızda El-Beyzin, yani bir zamanlar Müslümanların yoğun nüfuslu olarak yaşadığı bir mahalleyi görüyoruz. Günümüzde mahalle turistik bir mahalle. Nasri Sarayları dünyada suya yansıyan saray olarak tanınıyor. Sarayın içerisinde selfie çubuğu kullanmak da yasak. Ama ben tüm çekimlerimi selfie çubuğuyla yapıyordum. Ondan da bir iki kere ikaz yedim. Sonra birdenbire selfie çubuğum kırıldı. Herhalde nazar değdirdiler. Şu an artık çekimleri elle yapmak zorundayım. Granada İslam hakimiyetinden çıktıktan sonra burayı ele geçiren Pasaklı Isabel'in torunu Şarlken de bu El-Hamra Sarayı'nın içerisine bir yapı yaptırıyor. Büyük bir yapı. Şu an o yapının içerisindeyim. Nasrid Sarayı'nın içerisinde her köşe başında güvenlik vardı. Sürekli ihtar ediyorlar, insanları uyarıyorlar. Fakat Şarlken'in yaptırdığı bu yapının içerisinde güvenlik yok. Kafasına göre giren çıkan belli değil. Bu da Şarlken'in yaptırdığı saray tarzı binanın dıştan görünüşü.
El-Hamra Sarayı ismini Arapçadaki kızıl sözcüğünden alıyor. Bu bölgenin toprağı kırmızı olduğu için sarayın inşasında bu toprak kullanılıyor. Ve sarayın rengi de bu sebepten kırmızı, kızıl bir renkte gözüküyor. Ve ismi Arapçada kızıl anlamına gelen El-Hamra sözcüğüyle anılıyor. Günümüzde de hala El-Hamra ismiyle İspanya'da anılmaya devam ediyor. Şu an arkamda Granada şehrini görüyorsunuz. Buradan Granada'nın düşüş hikayesini anlatmak istiyorum. Bu şehir Müslümanların yönetiminde, Nasrilerin yönetimindeyken İspanya'daki Haçlı birlikleri birleşiyorlar ve Kral Ferdinando komutasında Granada üzerine saldırıyorlar. Fakat savunma iyi olduğu için şehir hemen düşmüyor. Sonra Granada'nın kuşatmasında Ferdinando'nun karısı Isabel, yani bizim tarihte bildiğimiz Pasaklı Isabella, karargah çadırına kadar geliyor Sevilla'daki sarayından çıkıp. Kocası diyor ki sen kadın halinle savaş alanında ne yapacaksın? Saraya git bekle, biz şehri alırız. Fakat kadın Müslümanlara o kadar kin tutmuş ki Müslümanlar diyor bu İspanya topraklarından gönderilene kadar yıkanmayacağım ve burada bekleyeceğim diyor. Aylarca yıkanmıyor ve tarihteki Pasaklı Isabella lakabını almaya hak kazanıyor. Şehrin İslam hükümdarı Muhammed Abdullah şehirden çıkıp giderken atına biniyor ve bu arkadaki Sacramento bölgesine kadar gidiyor. Ve şehirden çıktıktan sonra oradan arkasına dönüp şehre bakıyor ve ağlamaya başlıyor. Ve annesi yanında orada ona şu meşhur söz söylüyor. Oğlum, bir erkek gibi savaşmadın, şimdi otur anan gibi ağla. Şehrin Müslüman yöneticisi Muhammed Abdullah, Ferdinando'ya anahtarı teslim ettikten sonra bir anlaşma yapıyor. Arkamda görmüş olduğunuz Elbeyzin mahallesinde yaşayan Müslümanlara 4 sene boyunca dokunulmayacak ve bu Müslümanlar kendi mahallelerinde yaşayabilecek diye anlaşmayı iki tarafta onaylıyor. Fakat 4 sene dolmadan Ferdinand'ın askerlerinden bir tanesi Müslüman mahalleye giriyor ve bir kadına sarkıntılık yapıyor. Bunun üzerine Müslümanlar bu askeri öldürüyorlar. Ve bunu bahane bilen Ferdinando'nun askerleri şehre giriyor. Müslümanları 4 parçaya ayırıyorlar. Genç kadın ve erkekleri Avrupa'daki diğer Hristiyan saraylarına köle olarak gönderiyorlar. Yaşlı erkeklerin hepsini öldürüyorlar ve yaşlı kadınları da biz sizi şehrimizde istemiyoruz, şehrimizde Müslüman istemiyoruz, çıkın şehirden gidin diyorlar. Tarım Endülüs medeniyeti için çok önemli bir geçim kaynağıydı. Ve günümüzde de İspanya'da tarım çok yaygın. Özellikle El-Hamra Sarayı'nın bahçelerinde de tarım yapıldığını görebiliyoruz.
Granada'da İspanyollar tarafından böyle Allah Muhammed yazılı levhalar satılıyor. Az önce girdiğim hediyelik eşya dükkanındaki adama nereli olduğunu sordum. Granadalıymış, İspanyalıymış. Sonra o gösterdiğim Allah Muhammed yazılı levhaları gösterdim. Bunlarda ne yazıyor dedim. Önce fiyatını söyledi. Tamam ama ne yazıyor? Buradaki yazı ne anlama geliyor dedim. Sonra bunlar Kur'an'dan bir yazılar dedi. Kur'an biliyor musun dedi. Evet dedim. İşte Allah Muhammed dedi. Söyledi. Yani bir Hristiyanın o yazıyı bilmesine bile şaşırdım açıkçası. Burada böyle nazar boncukları da satıyorlar. Bunlar ne diye sordum. Bilmez gibi. Turkish Ice dedi. Yani Türk, Arap, İspanyol fark etmiyor. Burada her şey birbirine karışmış durumda.
She was from Italy, but her family was Spanish, and they were from aristocrats in Spain. And so the Spanish kings from maybe 500 years ago.